Yiyin bakayım. Beşinciyi de açtım. Tamam mı? Dilek ablanız göndermişti Pet Cross'tan. Çok teşekkür ederim kendilerine, iyi niyetine, merhametli yüreğine. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Oradan dışarı çıkmayın, oldu mu? Yağmur belirginleşti. Ben şimdi nasıl gideceğim? Takside gelmiyor buraya geri. Hadi afiyet bal şeker olsun size. Ben sizi çekeyim güzelce de Dilek ablanıza iletirim. Siz de ona teşekkürlerinizi iletirsiniz, tamam mı? Güzel duygularınızı iletirsiniz. Doyurun karnınızı güzelce. Değil mi kızım benim? İnşallah sizlere güzel bir yuva buluruz yakın bir zamanda. Çünkü kar yağdığında buraya çıkılmaz. 2 günde ben gelmezsem siz zaten burada açlıktan ölürsünüz. Çok zor durumda kalırsınız. Ona da gönlüm razı olmaz.